Selamünaleyküm arkadaşlar. Karadayı neyle besledim merak edenler olmuş. Karadayı'ya böyle tavuk göğsü müdür artık bu? Öyle bir şey alıyoruz tavukçudan. Güzel suyla kaynatıyoruz. Genellikle bunu akşamları veriyoruz ona. Aferin oğlum. Aferin. Sabahları da normal kemik suyu kaynatıp ara ara kemikleri de veriyoruz. Yani dişleri de kaşınıyor, dişleriyle de güzel şey yapıyor, kemikle oynuyor. Kemik suyuna da güzel ekmek doğrayıp böyle veriyoruz arkadaşlar. Karadayı'nın hali keyfi yerinde ya. Yani şimdi bu mama filan, yani ben öyle şeylerle uğraşamam. Ama bu en doğalı. Zaten kilo almaya da başladı, büyüyor. Yani öyle şeylerle pek uğraşmak istemiyorum. Şimdi siz kesin yorumda da dersiniz, bu kabı niye pembe, bu kabı niye yoğurt kabı diye. Bunlar şimdi normalde idarelikten arkadaşlar. Aşağı inemiyorum. Çok alacağım şey var Karadayı'ya da. İnemiyorum şimdi aşağı. Ama indiğim zaman güzel bir su kabı, güzel bir yemek kabı alacağım. Tasma, zincir de alacağım da şimdilik zincire vurmayacağım ben tabi. Aferin oğlum. Aferin. Yani aşıları falan hep yapılacak. Ya şimdi bu mamanın yerini tutar mı ya? Ya tabi mama alırsın işin olduğu zaman, belki bir acil, aciliyetten bir işin olduğu zaman verirsin ha gidersin. Ama şimdi evdeyiz, köydeyiz. Alıyorum ona böyle. Kasaptan ayrı kemik alıyorum. Tavukçudan da böyle alıyorum arkadaşlar. Kaynatıyorum güzel. on numarada yiyor. Zaten demin deli oldu bunun içine. Tencereye göstermedim ha diye. Bir o yana atla çıkaya buralara. Gidiyor otlara üstüne şey yapay. Zaten yağmur yağ kulübesine de gitmiyor beyefendi. Ora büyük diye herhalde sevmiyorlar, korkuyor oradan. O yüzden geliyor buraya yatay. Sihirin yanına yatay, sihir arkadaşlık ediyor. Şimdi dışarıda da yağmurlu bir hava. Bildiğimiz Karadeniz'in havaları işte. Üç gün yağmur yağar, iki gün hava açar. Ne olacağı belli değil.
Biz de akşamları şurada ateşimizi yakıyoruz arkadaşlar. İftardan sonra semaverimizi yakıyoruz. Demliyoruz güzel bir çayımızı. Bak bak. Beyefendi başladı oynama. Şimdi doydu karnı. Bak bak bak. Bak. <laughs> Sen nasıl bir adamsın ya? Kara dayı. <laughs> Adamsın sen var ya, adam adam. Bir de şunu merak edenler olmuş arkadaşlar. Ben evde olmayınca kim ilgileniyor köpekle diye. Ben olmayınca babam ilgileniyor arkadaşlar. Ama genellikle annem ilgileniyor. Zaten sabah yemeğini annem veriyor kendisi ahıra indiği için. Yani beni uyandırmak istemiyor. O da çok ilgileniyor. Yani benden daha çok seviniyor, öyle diyeyim size. Hah, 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 hah. Doyurdun karnını. Girdin otla. Ama annem görmesin o otlara yattığını ha. Bilmem yani, sonra karışma. Hah, hah. Bırak otlarla. Oraya bu da. Ha. Nasıl bir adamsın sen ya? O Timothy hep karıştırdın ya. Semaverimiz de bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi iftardan sonra demliyoruz. Of içinde olanları buyurun gelin. Çayımız var. Sıkıntı yok. Ağırlarız her türlü. Yavaş yavaş alışmaya başladık birbirimize. Normalde böyle şeyler yapmazdı. Hayret. Artık kameralara alıştı mı diyelim. Ya da karnı doydu. Oyun oynay. Ne oldu sana? Ne ne ne? Ne oldu sana? He? Ne oldu sana? Emi paşa. Emi. Adamsın sen adam. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Videomu ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.